Sultan beşinci Murat yirmi bir Eylül bin sekiz yüz kırk tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Babası Osmanlı padişahlarından Sultan Abdülmecid Han, annesi Şevkefza Kadın Efendi'dir. Sultan beşinci Murat çocukluğunda ve gençliğinde iyi bir eğitim gördü ve Fransızca öğrendi. Okumaya çok meraklı olduğundan dolayı Fransa'dan kitaplar getirir ve sürekli okurdu. Edebiyata karşı da çok ilgisi vardı. Aralarında Ziya Paşa ve Namık Kemal'in de olduğu devrin birçok şairiyle yakın dostluk kurmuştu. Yabancı kültürlerin etkisi altında kalan Sultan beşinci Murat piyano çalardı. Batı müziği stilinde besteler bile yapmıştır. Avrupalı prenslerle dost olmuş, onlarla mektuplaşmış olan Sultan beşinci Murat yerli ve yabancı gazeteleri etrafından hiç eksik etmezdi. Sultan Abdülaziz ile beraber çıktığı Avrupa seyahati sırasında Avrupa'yı yakından görüp hayran kalmış olan Sultan Murat bu gezi sırasında İngiltere'de tanıştığı Gal Prensi ile yakın bir dostluk kurdu. Gal Prensi'nin tesiri altında kalıp Mason olan Sultan beşinci Murat, Osmanlı padişahları arasında Mason olan ilk ve tek padişah olma özelliğini taşır. Sultan beşinci Murat çok müsrif ve ihtiras sahibi birisiydi. Padişah olmak için amcası Sultan Abdülaziz'in ölümünü beklediğini açıkça söylerdi. Sultan beşinci Murat, tahttan indirilen amcası Sultan Abdülaziz'in yerine otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altıda padişah oldu. Ancak Osmanlı İmparatorluğu'nu kurtarmak için meşrutiyetin kurulmasını isteyen, bu düşünce ile tahta güvendikleri bir hükümdar getiren aydınların umudu yine kırılmıştı. doksan üç gün kaldığı Osmanlı tahtından akli dengesini yitirmesi sonucu otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altı tarihinde indirildi. İkinci Abdülhamit tarafından Çırağan Sarayı'nda ailesiyle birlikte zorunlu ikamete mecbur edildi. İki yıl sonra Ali Suavi vakasının patlak vermesiyle birlikte ailesiyle beraber Çırağan'ın bugün Beşiktaş Anadolu Lisesi olarak kullanılan harem binasına nakledildi. Tahttan indirildikten sonra yirmi sekiz yıl daha sarayda yaşayan Sultan beşinci Murat, yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz dört tarihinde bu ikametgahında vefat etti. Yeni Cami, Turhan Valide Türbesi'ne ek olarak inşa edilen Cedid Havatin Türbesi'nde annesinin yanına defnedildi. Sultan beşinci Murat toplam doksan üç gün saltanat sürerek Osmanlı padişahları arasında en az tahtta kalanlardan birisi olarak tarihe geçmiştir. Ve ayrıca Mason olan ilk ve tek Osmanlı padişahıdır. Zamanında pek önemli olay yaşanmamıştır. beşinci Murat döneminde Osmanlı Devleti iç karışıklıklarla mücadele etse de bu padişahın döneminde önemli olay tespit edilmemiştir. Ve bu videomda Sultan beşinci Murat Han'ı anlattım. Ee, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.